Mehmet Akçil arkadaşımızın ellerine sağlık. Solak bağlamaları yine bize dinlettiği için çok teşekkür ediyoruz. Evet, A dört K S model kodlu kısa sap dut ağacından solak bir bağlama var elimde. Ürünlerimizi ayaz müzik aletleri nokta com satış sitemizden, Ayaz Müzik Aletleri cep telefonu uygulamamızdan ya da WhatsApp'tan ulaşarak gönül rahatlığıyla inceleyip sipariş edebilirsiniz. Ben sadece teknik özelliklerine değinmiş olacağım. Mehmet kardeşimiz zaten çaldı. Ben çalamıyorum <laughs> zaten. E, dut ağacından yaprak olarak yapılmış bir teknesi var. otuz dokuz buçuk santimetre boyunda tekne uzunluğu var. Kapak, böyle kapaklı ses çıkış yeri daha doğrusu yer alıyor üstte. Altta da kapaklı ses çıkış yeri var. Pul manyetiği kabloyla amfiye taktığınızda şıngır şıngır ses alıyorsunuz. Kapak ağacımız ladindir. Kenarlarında sedef çıtalar var. Şöyle göstereyim. Akgürgen ağacından komplesi yapılmış bir sapımız var. Sağlı sollu akgürgen çıtalar var sap kenarlarında. Elips şeklinde sedeflerimiz yer alıyor klavyede. Gürgen burgu ve bir de püskülümüz var. Bu ürün de yine alıcısına hayırlı uğurlu olsun.